Öğrencilerimize, gençlerimize ve tüm öğretmenlere ücretsiz erişim sağlayacağız. Biz interneti bir temel hak olarak görüyoruz ve bu çerçevede öğrencilerin, gençlerin ve öğretmenlerin ücretsiz erişimini taahhüt ediyoruz. Bununla beraber internetin herkes için ucuzlamasını sağlamak üzere telekom şirketlerinin üzerindeki yükleri azaltacağız ve Türkiye'ye makul maliyetli finansman çekerek bu alandaki yatırımların önünü açacağız. Bu şekilde interneti hesaplı yapmayı hedefliyoruz. Türkiye'de bahsettiğimiz kriterlere sahip, yani altı ila yirmi beş yaş arasında öğrencileri, öğretmenleri ve akademisyenleri kattığımızda yirmi yedi milyon civarında insan var. Onlara internet vermenin maliyeti yılda on milyar liradan az. on milyar lira ne demek? on milyar lira iki bin yirmi bir bütçesine göre Türkiye'nin dört günlük vergi geliri. Yani dört günlük vergi geliriyle biz bütün gençlere, bütün öğrencilere, bütün öğretmenlere, bütün akademisyenlere internet verebiliyoruz. Bunu yapacağız. Üstüne üstlük evrensel hizmet fonuna, telsiz gelirlerine ve özel iletişim vergisine baktığınızda bunların toplamı da buna çok yakın bir meblağ yapıyor. Yani aslında iletişim etrafında dönen, toplanan vergiler ve gelirler kabaca bunu fonlamaya, finanse etmeye yetiyor. O anlamda bunun fevkalade yapılabilir olduğunu görüyoruz.